Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karşınıza kesin çıkabilecek, özellikle 8. sınıfta falan lisede kesin karşınıza çıkabilecek EBOB EKOK sorusu ya da OKEK OBEB sorusu çözeceğiz. Şimdi olduğuna göre OKEK XY bölü OBEB XY demiş. Şimdi OKEK XY dediyseniz siz X ve Y sayısını verdiniz. Buradan benzer olanların değil, EKOK'unu sorduğu için büyük olanı alacaksınız. Yani böyle altlarını çiziyorum. Buradan ikilerin kuvvetleri olarak en büyük olan 2 üzeri 3'tür. O zaman 2 üzeri 3 çarpı. Buraya baktım, en büyüğü hangisi? 3 üzeri 3. Yani 3'lerden 3 üzeri 3. Buradan bir bunu alıyorum. Bir de bunu alıyorum. Bölüyorum. Şimdi EBOB dediği için şunun diğer adı da zaten EBOB'tur. Bunu biliyorsunuz. EBOB'tur. EBOB'da da benzer olanların küçüğünü alacaksınız. Yani 2 üzeri 2 alacaksınız. 3 üzeri 3 var şurada. Bir de şurada 3 üzeri 2 var. Hangisi daha küçüktür? Bu daha küçüktür. O yüzden 3 üzeri 2'yi alıyorum. Bu sefer bunlar benzer olmadığı için bunların hiçbirini almıyorum. O zaman şöyle şunları sadeleştirirsem, bir de şunları sadeleştirirsem, şuradan çıkarım yaptığımızda 2 üzeri 1 çarpı şuradan da 3 üzeri 1 gelecek. Şuradan 5 çarpı 7, 2 kere 3 6, 6 çarpı 5 çarpı 7, 6 kere 5 30, 30 çarpı 7 de buradan 210 gelecektir. Doğru cevabımız Denizli şıkkıdır.